Fırın olmadan evde tencerede kolay ekmek yapıyorum. Hadi başlayalım. 2,5 su bardağı ılık suyu, birer tatlı kaşığı maya ve şekeri çırpın. 3 su bardağı beyaz, 2 su bardağı kepekli un dökün. 1 tatlı kaşığı tuz atın. Yoğurma aşamasında 2-3 yemek kaşığı un kullanarak hafif ele yapışan bir hamur yapın. Altını üstünü unlayın, 1 saat mayalandırın. Tezgahı ve hamuru çok az unlayın, yoğurmadan hamuru kendi üzerine katlayın. Tereyağı ile yağlanmış 25 santim çapındaki tencereye yerleştirin. 45 dakika mayalandırın. Ocağın en büyük gözünde orta ateşte tencereyi 30-40 saniye ısıtın. Sonra en kısık ateşe alın. En kısık derken sona getirmeyin, açın ve en kısığa ayarlayın. Ekmeğin her iki tarafını da ortalama 25 dakika pişirin. Çevireceğiniz tepsi ya da tabağı mutlaka yağlayın, yoksa yapışır, burası önemli. İyice soğuyunca kesin. Afiyet olsun.